She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Oo, ma.
Abi gözünü seveyim, dönülür mü ya? Ya abi Allah'ını seversen gözünü seveyim ya.
Motorcu haklı da.
Ne sinyal veriyorsun ne bir şey.
Oğlum hem de U dönüşü yapmaya çalışmış ya.
Yani benim motorumda hiçbir şey yok.
Nasıl yok lan?
Şöyle göstereyim. Şurada hafif bir sıyrık var. Şurada var.
Oy. Karanlık vizör, siyah sis var. O ne lan? Tampon mu o? O siktir, öldürür adamı vallahi motorda.
Siz var ya aptalın tekisiniz ya. Bu taksi şoförü kim? Bak onun bunun tamponu tam yolun ortasında.
Bana da arkadan vurdu. Ben de şey
Bu adam sarhoş mu ya? Vallahi sarhoşsa bunu parçalayacağım ben burada. Gerçekten var ya. Bu, bu eğer sarhoşsa bunu parçalayacağım burada. Gerçekten bak.
<laughs> Kadıncağız da hani olay çıkmasın istiyor bence bir noktada. İkisi de ya da.
Sen de ayırma abi.
<laughs> Sen de ayırma bak. Zaten adamın hiç kavgaya giresi yok.
Tamam, adam lazım bana ya.
Bana da lazım. Tamam ben işimi halledeyim, sen görürsün işini.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir sohbet lan? Ben döveyim onu, sen sonra konuşmaya çalışırsın.
Hocam tamponun düşmüş yolun ortasına tam, niye almıyorsun tamponu?
Duramadık ki işte, durduk da.
Tamam da.
Almaya gidiyorduk işte, adam şey yaptı. Gidiyorduk işte.
Bak hiçbir alakası yok. Bak o oraya düşmüş, düştüğü anda alacaksın. Bak ben ölüyordum o. Senin o sorumsuzluğun yüzünden, affedersin.
Oğlum sorumsuzluk değil, ben almaya gidiyordum.
Vallahi şu rahatlığına var ya aşırı sinir oldum ben.
Ben ne rahatlığından...
Ya hayır, rahat rahat konuşuyorsun bak orada bir, büyük bir kaza yaşanıyordu.
E tamam da ben ne rahatlığından... Tampon orada kalmış, burada durabilmişim.
Çektin mi tamponu yolun ortasından?
E çektim işte bak.
Tamam bak dikkat edeceksin bak, böyle şeylere dikkat et.
E tamam işte.
Bak başkasının canına mal olursun ha.
Tamam da işte sen niye kafasını...
Bak kıçı kırık tamponu yüzünden ben ölüyordum orada.
Tamam da ben ne yapayım diyorum. Ben de kaza yaptım diyorum.
Neyin abi, alacaksın o tamponu orada. yüz liralık tamponu
Haklısın diyeceksin, ne diyeceksin?
E, o biraz kavgaya şu, bir de korktu oğlum orada. Şimdi bak bu şey psikolojisini hep unutuyoruz. Adam motorla giderken karşısına bir anda tampon çıktı ve ölebilirdi cidden. Bir noktada. Adamın rahatlığına kuruldu, o dövecek o. Taktı kafaya.
yüzünden ben ölemem birader.
La ben mi düşürdüm?
Gidip alacaksın onu.
Lan ben nereden geliyorum oğlum? Çıldırtma beni sabah sabah. Oradan geliyorum ya.
Hiç umurumda değil neden. Alacaksın o tamponu.
İyi misin sen?
Gayet iyiyim.
Lan almaya gittim ya, almaya gittim ya. Sen iyi misin?
Hadi işimiz işe gidiyoruz.
Buna koyduğumun yerinde.
Sen beni takip et abi.
Ya şimdi orada Bence çok anlık olmuş o, biliyor musun? Motorcuya denk gelmiş o yani. Adam tampon alıp çekmiş ama orada herhalde gittiğinde konuştuklarını görünce. Şimdi düşünüyorum, ben küçük bir kaza geçirsem Allah korusun aynı kazayı, tampon düşse konuşmaya falan girmeden derim ki abi fırlayayım şu tamponu bir alayım da yolda biri çarpmasın derim. İlk işim o olur. Yüksek ihtimal motorcunun kurulduğu şey o. Motorcu hatalı burada abi. Motorcunun hatalı olduğu bir yan yok oğlum. Ama motorcu kavga istiyor. Korkusundan dolayı bence. Evet. Ölüm nasıl alacak? Yolun ortasında adama araba çarpar. Oğlum fırsatını yakalayacak, alacak. Onu almak iki buçuk saniye araba gelmiyorken en kötü oraya bir reflektör koyarsın hemen, dersin ki tampon var. E bence de kaza çok taze olmuş, o sırada motorcu denk geldi.
What the fuck?
Ne oluyor lan?
Çalışıyor mu? Abi duman çıkıyor.
Yok öyle bir şey yok. Nereden kafanda uydurmasına bir şey yok.
Abi çalıştırmasana, sürerek geçsene.
Yok ya, ne alakası var?
YouTube'da değilim ya, Instagram'dayım.
Öğretmediler mi?
O duman normal miydi?
Duman e, boşta gaz verdim ya, herhalde ondan.
Bloğu yemedi.
Abi de çok hakim değil gibi ya.
Alakası var lan.
Olunca dayayamadım motor abi.
Ön freni sıktın sen abi, yanlışlıkla ondan oldu. Yavaştı ya, basınca öne yığıldı motor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sen de.
Ulan erkek her yerde erkek ya.
dört beş bin lira ceza yedik. Yazık. Hak ettim cezayı ben.
A few moments later.
Aa, kavga ediyorlar. Abicim tamam, cana gelmemiş. Cana gelmemiş, tamam.
<laughs> Hepsi motorcuyu dövüyormuş, öyle bir döndüler ki.
Tamam, sıkıntı yok. Gel. Gel.
Tamam da olmuş artık yani, yapacak bir şey yok.
Tamam tamam, sıkma canını, tamam.
Ne oluyor lan?
Yanınıza gelmesin. Oldu. Sakin.
Tamam bir
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
şey yok abi.
Ana yol diyor, ana yol. Neresi?
Tamam olabilir belki.
Ana yol burası. Orada dikkat ya. Olur tamam olmuş. Tamam. Tamam. Kocaman adamsınız ya. Olur mu? Yakışıyor mu size?
Yok ya.
Ha, tamam olmuş artık. Tamam. Sakin.
Abi ara yoldan geliyorsun. Neresi ana yol ya?
Neyse.
Allah'ını seversen. Neresi ana yol ya?
Tamam ya tamam neyse ya. Neyse rapor tutuyor. Ne olacak? Tamam çekersiniz resmini. Tutarsınız tutanağınızı.
Neyin raporu abi?
Küfürü, küfürü gere şeye gerek yok öyle adam adam olacak.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Adam
Adamlık lafı girdiyse orası karışır baba.
He, adamla sizden mi?
Tamam ya tamam küfür olur mu?
Ağam, durum hiç iyi değildir.
Olan olmuş bak ikiniz de aklı başına kocaman adamsınız ya. Bak aynı işte.
Sen şuradan ara yoldan geldin, burası ana yol diyorsun.
Ya tamam sen geldin
İstemeyerek belki öyle ağzından çıktı.
Evet istemeyerek olmuştur kesin.
Olabilir.
Ya Allah'ını seversen abi insan olun ya.
İnsanız işte hep insanız.
Ne insanız ya? Çocuğuz ya. Ne insanı?
Bunu tamam da ben
Bir de bak burada aile var, öyle bir şey demesen ayıp ama sana.
Sen bana vuruyorsun diyorsun ki insan ol diyorsun.
Olmuş tamam, özür diliyor adam senden.
<laughs> Bana vuruyorsun sonra insan ol.
Tamam. Özür diliyor adam senden. Tamam olmuş kaza. Tamam. Çekil.
Bana vuruyor insan ol diyorsun ya. Ben
Ya tamam ne istiyorsun?
<laughs> Ya canım
ne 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 yapayım Allah'ını seversen ya. Ne ne yapayım?
Kim bilir ne derdi var ya.
Gel bir şey diyeceğim sana.
Gel birlikte dalalım şuna. Ben taşaklarını tutacağım, sen kafasını ısır.
Gel gel abi gel.
<laughs> Vurmayın lan adama sakın.
Lan ben sıkışacağım. Gel <laughs> ben kalıyordum burada. Helal olsun. Koca arabayı nasıl buradan çıkardı? Çekeyim abicim.
Çek abi çek fotoğraf çek.
Buyur dayıcım. Rica ederim.
Enteresan bir olaydı bu ya. Ay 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 ay.
Ah. Ah. Motorum. Ah, ayağım. Of. Of. Abi nasıl düşersin ya?
<laughs> Kendine kızıyormuş.
Abi sen geri gidebilecek misin? Motoru kaldırayım da arabaya çarpmasın.
Kapalı değil mi şu anda?
Efendim?
Kapalı mı araba?
Ee, motoru bir dakika kontağı kapatmadım. Heh, tamam tamam.
Helal lan abi. <laughs> Akıl etmiş o çünkü biliyor, izlemiş o birkaç video. Tam kaldırırken "Vaa" diye koyup böyle köprünün üstünden fırlayabilir.
Tamam. Sağ ol abi, iyi hatırlattın. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Bir dakika. Ayağım çok kötü. Oo, ayağım bayağı kötü şu an. Ayağım biraz kötü ama. Tam motoru koyayım ama arabaya çarpmasın.
Nasıl yardımcı olalım?
Şöyle ileri alalım biraz.
Ha.
Dur şöyle, şöyle koyalım mı? Dur, şöyle koy.
Şurada
Ne yazıyor lan yanında? Heyim Kumsal herhalde nickname'i.
ayaklık var ya.
He?
Ayaklık var. Düşmez. Ben şurada durayım da.
Sen yürüyebilecek misin peki?
Ha.
He?
Ben giderim herhalde ya. Tamam, sıkıntı yok. Motorda herhalde bir şey yok fazla.
Dövmesi değil mi ayağında? He?
Vallahi şu an sıcağıyla da hissetmiyor olabilirim ama.
He?
Sıcağıyla da hissetmiyor olabilirim çünkü biraz.
Sen niye böyle motor, sen nasıl motor kullanıyorsun ya?
Efendim?
Sen nasıl motor kullanıyorsun böyle?
Ya ben kullanıyorum
Hemen fırçalamaya başladı reis. Sen nasıl motoru kullanıyorsun böyle ya?
abi de işte.
He?
Ha?
Kullanıyorum da.
Sen şimdi sürebilecek misin? Süremeyeceksin, arabayla götüreyim seni.
Yok yok sürerim. Ya bir şey düştüm ama herhalde sıkıntı yok galiba ya.
Ayağın...
Bilmiyorum. Tamam.
Bir baksana.
Ne diyorsa da boş ambulans geçmişse büyük şans. Yine de o kadar şans olmayabilir. Tek elle sürmeye gözüküyor. Vallahi geldi dur.
Bir bakın ya.
Ya bir ayağıma iyi olabilir ya.
Ayağı sallanıyor ama.
Ayağıma bakabilirsin.
Hemen bir sprey sıkalım.
Şu motoru şey alalım. Dur, şu kenara alalım.
Evet evet. Tamam.
Biraz
Ülkeye bak ya. Kaza yapılalı yirmi saniye olmadı, ambulans geldi. Bak yirmi saniye olmadı ha. Sisteme bak ya. Amerika'da izliyorsunuz ya, dokuz bir biri tuşladığı zaman üç dakikada ekip. Bak yirmi saniye.